Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Sizlere burada tam müstakil havuzlu full akıllı sistem bir villanın çekimini yapacağız. Değerli dostlar, villamız tam müstakil, 4 bir yana açık, 4 cepheli güzel bir villa. İçerisinde akıllı sistem düzenlenmiş, dışına kadar kamera sistemi, güvenlik alarmı, yangın sensörü, su sensörü vesaire birçok sensör ve güvenlik sensörüyle donatılmış güzel bir villanın çekimini yapacağız. Villamızın iskanı alınmış, kat mülkiyetine geçişi sağlamış, oturuma sorun teşkil edecek hiçbir evrak eksiğimiz yok. 3+1 ayrı mutfak, 3 ayrı WC banyodan oluşan tam müstakil havuzlu, kendine ait güzel bir bahçe alanı ve otopark olan villanın çekimini yapacağız. Efeler Mahallesi'ndeyiz, villalar bölgesindeyiz değerli dostlar. Marketlere vesaire yakın bir konumdayız. Denize 1,5 kilometre mesafedeyiz. Altınkum'a ise 4 kilometre mesafedeyiz. Efeler Mahallesi TKH mevkiinde sizlere tam müstakil bir villanın çekimini yapacağız. Bu villamızın şu artısı da var değerli dostlar. Şu artısı da var. Hep beraber şöyle tanıtıma geçelim. Şimdi bu tarafından geniş bir cadde yolu var değerli dostlar ve bu tarafı. Şu tarafı şöyle göreceksiniz. Yani drone çekiminden de fark edersiniz ki tamamı hazine arazisi. Daha doğrusu mera dostlar, mera. Yani normal hazine arazileri vesaire. Tabii imara açılıyor vesaire ama burada tamamen mera arazisi değerli dostlar. Hayvan otlatma alanı diye geçtiği için yarın öbür gün tabii bilemem, bir kanun bir yasa falan gelir mi bilemiyorum ama genelde mera arazileri imara açılmıyor değerli dostlar. İmara açılmıyor. Ben de şu an çok güzel bir şekilde kuş seslerini duyabiliyorum. Yani siz de bu eve sahip olursanız sabahleyin uyandığınız zaman bu kuş sesini hissedebileceksiniz. Hemen arka tarafınızda lüks villalar mevcut. Ön tarafınız yeşil alan, arka tarafınız lüks villalar, yan tarafınız lüks villalar değerli dostlar. Gördüğünüz üzere rampasına kadar her şey yapılmış, taş parke çalışması yapılmış. Şu ön tarafta görüntülü diyafonumuz mevcut değerli dostlar. Evimiz full akıllı sistemsiz, eve giren, gelen, giden vesaire herkesi çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Artı dünyanın neresinde olursanız olun dostlar, dünyanın neresinde olursanız olun, evinize birim geldi, bahçenize birim girdi ya da evinizin kapısını biri mi çaldı, telefonunuzla çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani şu an için güvenlik sensörü olsun, kameralar olsun vesaire her şey takılmış, hazırlanmış. Evimizin içerisinde şu an ekipman olarak hiçbir eksiğimiz yok değerli dostlar. Şöyle gördüğünüz üzere burada bir otopark alanımız var. Hemen yanı başında havuzumuz var. Buradan çelik kapı tarafına geçiyoruz. Şöyle bir etrafını dönelim. Otopark kapısını göreceksiniz. Büyük bir kapı tercih edilmiş. Panel bir kapı tercih edilmiş. İçerisinde yaya girişi var. Havuz alanımız gayet büyük. Havuzumuz çap gelmiş dostlar. Şu taraftan yanılmıyorsam bir 6-7 metrekare genişliğinde. Burada ise bir 2,5 metrekare genişliğinde güzel bir havuzumuz var. Gayet kullanışlı. Gördüğünüz üzere havuz başı su zeminin tamamı seramik çalışması yapılmış. Bu tarafta taş duvar çalışması yapılmış dostlar.
Dışarıda gayet güzel bir işçilik yapılmış. Isı, deprem ve su yönetmeliğine uygun olacak bir şekilde inşa edilmiş değerli dostlar. Dört bir yanında şöyle göreceksiniz. Çok güzel bir peyzaj çalışması yapılmış. Çeşit çeşit çam ağaçları olsun, bitkiler olsun yapılmış. Şu da dostlar, şimdi evimizin içerisinde güvenlik sensörü mevcut, kamera ekipmanımız mevcut, uydu sistemi mevcut, su sensörü mevcut, elektrik sensörü mevcut, birçok sensörümüz mevcut. Artı klima ve doğalgaz tesisatı kurulmuş. Yani isterseniz evin içerisinde ısı pompası da kurabiliyorsunuz dostlar. Kombi büyüklüğünde bir makine. Siz buraya kurup peteklerinizi kurup evinizi ısıtabiliyorsunuz. Doğalgaz geldiği zaman varsayalım. Hiç evi kırıp dökmeden burayı kesip direkt doğalgazınızı bağlayabiliyorsunuz. Ha şöyle ki isterseniz şu kısmın üstü kapalı zaten. Alt balkonun altına geliyor. Burayı kapatıp bir depo haline de getirebilirsiniz. Farklı bir şekilde de değerlendirebilirsiniz. Artı olarak burada bizim zaten bir depo alanımız var dostlar. Merdivenin altına tam gelen bir depo alanımız var. Tahminen bir 4 metrekare falan genişliğinde güzel bir depomuz da var. Şöyle göreceksiniz, kapısını falan hazırlamışlar. Kilidini takmışlar. Dört bir yanında güzel bir bahçe çalışması yapılmış. Şimdi çok ekipmanı değerlendirmişler. Mesela yağmur suları, yağmur suyunu sıvanın altından getirip buradan çıkarmışlar dostlar. Yarın öbür gün yağmur suyu şu bahçeye, şu zemine akmayacaktır. Onu da belirteyim size. Şöyle bir etrafını dönelim. Gördüğünüz üzere birçok çam ağacı, çimler gayet güzel bir şekilde yeşermiş. Çeşit çeşit bitkilerimiz mevcut. Bu yandan da Fatma şuna zahmet bir versene. Görüntümüz bu şekilde dostlar. Dediğim gibi Efeler Mahallesi'nde sizlere tam müstakil bir villa çekimi yapıyoruz. Çelik kapının hemen ön tarafında da bu şekilde bir çalışma yapılmış. Üstünü bir nevi kapatmışlar çelik kapının. Şu zeminin tamamında 60-60 gri bir seramik çalışması yapılmış. Bahçe duvarı gayet yüksek. Artı olarak şu çimçi çalışması yapılmış. Yani gayet izole bir villayı geziyoruz sizler için. Şöyle bir geçelim. Çelik kapının etrafında da seramik çalışması. Çelik kapı gayet güzel, gayet şık. Şimdi değerli dostlar, Fatma seni alayım içeriye. Şimdi dostlar evimiz akıllı sistem olduğu için şu avantajlarımız da var tabii ki. Eviniz komple kapalı. Panjurlerin, elektriklerin komple kapalı. Şöyle eve girişte saatler, merdivenler, ledler, kapılar, panjurlar komple açılıyor dostlar. Tek tuşla bütün evin aksamını açıp kapatabiliyorsunuz. Aynı zamanda evden çıkış butonumuz var. Evden çıkış butonuyla da evin tamamını hızlı bir şekilde kapatabiliyorsunuz. Yani güzel bir ekipman kesinlikle. Adamlar bunu yapmış. Evin tamamına düzenlemişler. Aynı zamanda dünyanın neresinde olursanız olun buraya telefonunuzu bağladığınız zaman kendi Android telefonunuzdan atıyorum Almanya'da mısınız, İstanbul'da mısınız, şehir, Avrupa ülkesi fark etmeksizin bulunduğunuz yerden bu evin içerisinde internet açık olduğu sürece bulunduğunuz yerden evinizi izleyebiliyorsunuz, kontrol edebiliyorsunuz, panjurları açabiliyorsunuz. Yani buradaki paneli siz bir nevi telefonunuzu taşıyorsunuz. Bulunduğunuz yerden kontrol edebiliyorsunuz. Çok uzatmayalım, çok anlattık gördüğüm kadarıyla. Burada güzel bir hol alanımız var.
L şeklinde yapılmış dostlar. Burada bir pufumuz var. Portmantomuz şöyle sırasıyla büyük bir ayakkabılık çalışması dostlar. Üste kadar, tavana kadar çıkmış. Burada oturağımız mevcut. Ayakkabılarınızı giymeniz için bir alan yaratılmış. Merdiven altında WC'miz var. Buradan yukarı çıkıyoruz. Çok güzel bir dekor çalışması yapılmış. Tavanda ters tavanımız böyle güzel bir ampul çalışması, avize çalışması yapılmış gördüğünüz üzere. Ayrı mutfağımız var, salonumuz var ve WC'miz var değerli dostlar. Şöyle gelelim. Dedik size 3+1 ayrı mutfak diye görüyorsunuz. Salon gayet büyük. Salonun içerisine büyük bir oturma grubu çok rahat bir şekilde sığıyor. İsterseniz yemek masası artı oturma grubu çok rahat bir şekilde sığıyor. Televizyon ünitesi buraya hazırlanmış. Gördüğünüz üzere kamera kayıt cihazı hazırlanmış. Yani dışarıdaki kameranın kafalarını gördünüz. Hazırlanmış. Şu an burada isterseniz kaydı açabiliyorsunuz. Şu an kapalı sadece. Bütün ekipman hazırlanmış. Sadece tuşa basıp açmak kalmış size. Tavanda gördüğünüz üzere ters tavanımız var. LED'ler, spotlar, ortada şık bir avizemiz mevcut. Şunlar da avizenin dekorunda tamamlanmış dostlar. Şunu göreceksiniz. Güzel bir çalışma yapılmış böyle dört bir yanına dönmüş gördüğünüz üzere. Evimiz akıllı sistem olduğu için evin içerisinde birçok sensörümüz mevcut. Güvenlik sensörü olsun, su sensörü olsun, elektrik ekipmanı sensörü olsun. Aynı zamanda evin tamamında sıvı altı klima tesisatı düzenlenmiş ve sıvı altı ısı pompası yani klima tesisatı düzenlenmiş. Kapıları göreceksiniz. Gayet güzel kapılar değerli dostlar. Lake kapılar tercih edilmiş. Şöyle devam edelim. Geldik ayrı mutfağımıza. Bütün PVC'lerimizde gömme panjurumuz artı sinekliğine kadar her şey takılmış. Şöyle göreceksiniz, sürgülü sineklik tercih edilmiş ve aynı zamanda gömme panjurumuz, hatta şuradan mı ya da şuradan mı kapanıyor, buradaymış. Yani çok rahat bir şekilde böyle açıp kapatabiliyorsunuz değerli dostlar. Tabii akıllı ekipmandan da yani saatten de kontrol edebiliyorsunuz. Buradan da kontrol edebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere burada güzel bir mutfak çalışması yapılmış. İstenirse şuraya Fatma'nın bulunduğu yere güzel bir masa da sığar. 6 kişilik ya da 4 kişilik güzel bir masa da sığar. Tezgah bu şekilde hazırlanmış dostlar. Dolap bu şekilde hazırlanmış. Tezgahın üzerine granit, granit mi yok çimstone değerli dostlar. Çimstone bir mermer tercih edilmiş. Burada ankastre setimizin alanı set üstü olacak. Davlumbaz setinin girişini de bakayım. Dışarı delmişler dostlar. İstenirse dışarı verilebilir, istenirse filtreli kullanılabilir. Gördüğünüz üzere tezgah üstünde de aynı şekilde seramik çalışması yapılmış. Çift gözlü bir dolap çalışması yapılmış dostlar. Şöyle alttan çekmeli, kulplu değil.
Koyu gri ya da kül grisi tarzında bir renk ve ahşap renginde bir çalışma yapılmış. Burada da bulaşık makinemizin alanı. Şurada su sensörü var değerli dostlar. Farz-ı misal evde değilsiniz, bir su kaçağı oldu. Bu ekipman otomatikmen ana saatten suyu kesiyor. Yani akıllı sistem olduğu için ana saatten suyu kesiyor. Siz burada değilsiniz ama bir nevi evinize göz kulak olan bir akıllı sisteminiz mevcut. Burada boy dolabımız, fırın, mikrodalga ve buzdolabı alanı. Aynı şekilde tavanda göreceksiniz. Orada da yangın sensörümüz mevcut. O çok güzel bir avize çalışması. Tavanda havuz led, burada aynı şekilde aplikler falan. Dekor çok güzel dostlar. Gerçekten dekor çok güzel. Arka tarafa da PVC'den çıkabiliyorsunuz. Şöyle devam edelim. Adamlar gerçekten uğraşmış. Güzel bir işçilik yapmışlar. Aşağıda da bizim WC'miz var. Hemen karşıda çamaşır makinesinin alanı geliyor. Gömme rezervuarımız, vitra, Hilton lavabosu vesaire. Yalnız basamaklar çok, çok güzel dostlar. Star Galaxy ve Çimstone malzeme tercih edilmiş. Şunlar Star Galaxy, bunlar Çimstone. Altına da led yapmışlar. Görüntüyü vermişler diye düşünüyorum. Gayet güzel de görünüyor. Yukarıdaki holümüz gayet güzel. Tavanda yine havuz ledimiz var. Aplikler falan takılmış. 3 adet odamız var. 2 adet WC banyomuz var. Ben şöyle ilk odadan başlayayım sizlere. Oda boyutlarımız çok aman aman devasa 50-60 metre değil. Çok da küçücük değil. Yani çift kişilik bir yatak takımı dolapla beraber çok güzel bir şekilde sığıyor. Gördüğünüz yatak başı bu tarafa tercih edilmiş. Böyle stropiyerlerle güzel bir dekor çalışması yapılmış. Bütün odalara ısı pompası ve klima tesisatı düzenlenmiş dostlar. Zeminde seramik değil dostlar, laminat parke çalışması, 10 milim su geçirmez seramik görünümlü parke çalışması yapılmış. Şöyle gelelim. Bir de bizim balkonumuz var burada. Gayet kullanışlı bir balkon. Dış cephenin tamamında dekoratif sıva çalışması yapılmış. Hatlar falan takılmış. Güzel. Görüntü güzel. Şöyle devam edelim. Dediğim gibi değerli dostlar, Efeler Mahallesi'ndeyiz. Sizlere tam müstakil bir villanın çekimini yapıyoruz. Ve geldik ortak WC banyo alanımıza. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir duşakabin alanı. Fiskesi böyle duvarın içinden gitmiş, sıvı altı tavanın içerisinden aşağı doğru sarkıtmışlar. Çocuğunuz için de, yani çocuklar için de şöyle bir fiske çalışması yapılmış. PVC tercih edilmiş, cam buz tercih edilmiş değerli dostlar. Şöyle sürgülü bir duşakabin, bir tane niş çalışması yapılmış, Vitra'nın gömme rezervuarı ve büyük bir Hilton lavabo çalışması. Aynası falan, görüntüsü gayet güzel, seramikler çok güzel olmuş kesinlikle. Dediğim gibi 3 adet odamız var burada. En küçük odamız burası. Yine buraya da istenirse 2 tane tekli baza dolapla beraber sığar, istenirse çift kişilik bir yatak takımı çok rahat bir şekilde sığıyor. Odaların altında laminat parke, tavanda havuz, led, stropiyerler, ledler vesaire düzenlenmiş.
Şöyle devam edelim. Burada da bizim bir yatak odamız mevcut. Ana yatak odamız burası. Bir de içerisinde ebeveyn banyosu var değerli dostlar. Gördüğünüz üzere yatak başı bu tarafa gelmiş. Uzunca bir odamız var. Yatak böyle gelir. Şu karşıya televizyon ünitesi gelir. Şu köşeye isterseniz dolap çalışması yapılabilir. Yani dolap, yatak takımı vesaire çok rahat bir şekilde sığıyor. Dediğim gibi odaların altında laminat parke çalışması yapılmış. Tavanda yine havuz ledimiz, avizemiz vesaire takılmış. Bir de bu odamızın içerisinde hemen kapının yanında, Fatma şöyle bir yakından göstersene sana zahmet. Hilton lavabo çalışması yapılmış. Gömme rezervuarı, duşakabini, Hilton havlusu vesaire her şey çok güzel bir şekilde sığmış. Dediğim gibi değerli dostlar, Efeler Mahallesi'ndeyiz. Sizler için tam müstakil bir villa geziyoruz. Şöyle sinekliğine kadar takılmış. Şu gördüğünüz alan değerli dostlar, şu gördüğünüz alan mera arazisi. Aranızda sadece yol var. Bir nevi yeşil alan diye kalacaktır ümit ediyorum. Her şöyle ki dediğim gibi mera arazilerinde şu an herhangi bir çalışma yok. Ama hazine arazilerinin bir kısmı açıldı diye görüyoruz ama mera arazisinde öyle bir durum yok değerli dostlar. Bir nevi ön tarafınız yeşil alan, arka tarafınızda binalar, işte yapılar, villalar vesaire. Dediğim gibi dostlar, Efeler Mahallesi'ndeyiz, sizlere tam müstakil bir villa geziyoruz. Güncel fiyatı başta ben sizlere belirttim. Siz siz olun, elinizi çabuk tutun. Eğer bir mülk alacaksanız kesinlikle ve kesinlikle elinizi çabuk tutun. Çünkü sezon geliyor, fiyatlar güncelleniyor, enflasyon ortada. Ne zaman alırsan o zaman karlısın dostlar. Nerede alırsanız orada karlısınız diye belirtmek isterim sizlere. Sizler de bu villa ve video hakkında görüşlerinizi, fikirlerinizi yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Detaylı bilgi için hemen sağdan numaram olacak. Oradan iletişim sağlayabilirsiniz. Bu ve bunun gibi içerikler için bizi takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.